Benim adım Profesör Doktor Fikret Aktaş. Almanya'dan, Hamburg'danım. Beslenme tıp uzmanıyım. Bizzat obezite, kilo verme, kilo alma, endokrinoloji hastalıklara bakıyorum.
Hocam, zayıflamak isteyen birine ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Tavsiyelerim ilk başta kendisine şu soruyu sorması. Ben kilo vermek kimin için istiyorum? Kendim için mi, başkası için mi? Kendim içinse intrinsisch motiviert diyoruz biz Almanca'da. Yani içtenlikle motivasyon anlamına geliyor. Böyle bir durumsa kilo vermesini muhakkak tavsiye ederim başlasında. Ama extrinsisch motiviertse, yani dıştan bir motivasyonla başlayacaksa hiç başlamasın. Çünkü uzun gitmez, hem kilo da veremez o kişi. Yani içtenlikle istek olması lazım. Birincisi istek olması lazım.
Kararlılık. E, hocam sosyal medyada görüyoruz ki artık uzman olmayan birçok kişi e, zayıflama konusunda önerilerde bulunuyor. Influencerlar da bunu çok yapıyor. E, siz bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Doğru buluyor musunuz bunu?
Çok yanlış, çok yanlış. Yani influencer'a göre diyet değil, kişiye, şahsa göre diyet olması gerekiyor. Ondan dolayı çok böyle saçma olmayacak, hatta sağlığı tahrik edecek tavsiyelerde bulunuyor. Mesela influencer kendisi, kendisi uyguladığı diyet ona iyi gelmiş olabilir. Ama başkası için, seyreden için, takipçi için çok büyük zarar olabilir. Onun için bunlardan uzak kalmak lazım. Kilo vermek istiyorsa da bir uzman birine danışması lazım. Yoksa ciddi bir şekilde örneğin şeker hastası. Şeker hastasının dikkat etmesi olan önemli konular var. Bunlara dikkat etmeden herhangi bir diyete başladığı zaman ciddi bir sağlığı tahrik etmiş olur.
Hocam uzmanlarımız da aslında bir fikir birliğine varamıyor bu konuda. İşte bu tarafa bakıyorsunuz diyor ki lahmacun yiyin, lahmacun faydalıdır. Ee, diğer tarafa bakıyorsunuz işte e, ketojenik beslenmeyi tavsiye ediyor. İşte ekmeği hayatınızdan çıkartın diyor.
Evet, şimdi burada şuna bakmak lazım. Kişi, tavsiye eden kişi bilimsel kaynaklarla mı bir şeyi tavsiye ediyor? Ticaret, ilgi, alaka, ticaret amaçlı mı bir şeyi tavsiye ediyor? O zaten belli olur. Tavsiye ettiği bir şey hayali bir şeyse bu muhtemel ticaret amaçlı. Ama e, ticaret merceğinden e, bakılan bir e, şey tavsiye. Ama bilimselse zaten onu e, birkaç aynı şekilde söylediği bir yerde, birkaç yerde yine aynı tekrarlanır tavsiyesi.
Aslında burada tabii kişilere de çok iş düşüyor diye düşünüyorum. Yani kişinin de bilinçli olması gerekiyor aslında. Biz de bilinçlenmeliyiz bazı konularda. Her şeyi de uzmanlarımıza da bırakmamalıyız. Biz de bilmeliyiz ne yaptığımızı, değil mi?
E tabi ama onu da zaten bilmemeliyiz de maalesef, ama aldığımız bilgileri güvenilir kaynaktan mı alıyoruz? Bunu önce bir şey yapmak lazım, hani eleştirmek lazım.
Çok önemli.
Hani eleştirici şekilde hani aldığımızın hepsine inanmamamız lazım. Bir de güvenilir sayfalarda, güvenilir haberlerde, güvenilir haber kanallarından bilgi almamız lazım.
Hocam hemen strese ge- geçiyorum. Çünkü biz e, büyük şehirlerde inanılmaz bir kaosun içerisindeyiz. Ya hayatımızın her aşaması stres.
Eee, stresin beslenmemiz üzerindeki etkisi ne?
Ya çok etkisi var. Şöyle, stres olduğu zaman bir kişi ona göre stres hormonu üretiyor vücut. Hatta duymuştursunuz, kortizol yani hormonu üretiyor.
Evet.
Bu da bir stres hormonu. Bunun bir özelliği de karın yağ deposunu mesela e, artıran bir hormon. Ondan dolayı stresi yani bizzat mümkün mertebe düşür, düşürmek lazım ve mümkünse azaltmak, yani çok ciddi bir şekilde az stres yapmak lazım. Hani her zaman her konuda böyle abartı şekilde davranmamak lazım.
Evet. Peki hocam, zayıflamada yaptığımız psikolojik yanlışlar neler?
Çok güzel bir soru. Şimdi genelde şöyle bir psikoloji yanlışlar yapılıyor. Birincisi kendini başkalarına kıyas etmek. Bu tavsiye edilmiyor. Çünkü örneğin kilolu birisi kalkıp kendisini bir mankenle kıyas ettiği zaman bu hayali bir hedef oluyor. Bu da insanı hem strese sokuyor, moral kır-, kırgınlığına getiriyor. Bundan dolayı da kilo vermesini büyük bir engel oluyor. İkinci bir şey de mesela sabırsızlık. Bir diyete başlıyor, bir konsepte başlıyor. Kilo verme konseptini atıyorum. Hemen pes ediyor. Yani bir şeye başladığı zaman adım adım ilerleyip ve adım adım da hedefine ulaşmak.
Eee, hocam son zamanlarda öğün yerine geçen, eee, tozlar popüler olmaya başladı. Bu konudaki fikirleriniz neler?
Şimdi şöyle bir şey, orada da yine biraz önce uzmanlara dediğim gibi ticaret amaçlı mı konuşuyor bu uzman, bilimsel amaçlı mı? Bu, bu konuda da mesela ürünlerde öyle ürünler var. Hatta Almanya'da benim mesela bizzat geliştirdim ve ben genelde bu tedavi konseptlerini de ciddi bir şekilde bilimsel kaynaklı konseptler geliştirdiğim şeylerde mesela e, Almanya'daki mesela obezite e, derneğindeki hekimlere önerdiği bir tedavi taslağındaki geçen mesela ürünler var. Bunlar da destek amaçlı ürünler. Bu ürünlerin haricindeki öbür ürünler maalesef tavsiye edilmez. Çünkü gene, gerçekten ticaret amaçlı ürünler. Ama e, tedavi yönteminde destek amaçlı kullanan ürünler ve ciddi ürünler var. Bilimsel destekli ürünler var. Bunlar tavsiye edilen ürünler. Bunlar da genelde muayenehane ürünü olarak geçiyor Almanya'da ve bunları tavsiye ederim.
Evet. Hocam, eee, zayıflarken, eee, uymamız gereken yasaklar var mı?
Şimdi aslında e, bu konuda da yasaklık konusunda da çok ciddi bir bilimsel güncelleme oldu. Maalesef e, her şeyin bir zaman süresi olduğu için e, o da muhtemel sekiz on sene sonra e, güncelleyecek, yani üniversitedeki e, eğitim programına, ders programına işleyecek. Yani bir sekiz on senemiz var. Çünkü yasak aslında kalktı. Yasak diye yasağı yasaklamak lazım. Çünkü yasak yap dediğimiz zaman biz bu defa kişide suçluluk duygusu geliyor.
Evet, evet.
Ayrıyetten kısıtlama uygulaması geliyor. Bunun yerine modern tedavide, yani şu andaki bizim tavsiye ettiğimiz yeni tedavi yöntemlerinde Yasak değil de kişiyi kişiye anlamak ve e, fark ettirmek, e, öğretmek. Yani kişi mesela atıyorum önünde bir yağlı, fazla yağlı bir şey varsa bunu anlaması lazım. Fark etmesi lazım. Bundan ben fazla tüketirsem e, beni bana zarar verir diye ve o şekilde aynı zamanda bu bilgiyle motive destekli konseptler ona motive edecek şeyler söylemesi. Yani ben bunu almayayım, bana zarar veriyor. Bu bana zarar verdiği için ben bunu yemeyeyim. Bu şekilde yaklaşıldığı zaman çok daha bir farklılık gösteriyor, başarı gösteriyor ve kişi sağlıklı şekilde de kilo vermeye başlıyor.
Hı hı.
Yani yasak yasaktır. Yasak artık kalktı tedavi yöntemlerinde.
Aslında belki de e, hocam diye, buna diyet adını e, takmak değil de sağlıklı beslenmeyi öğrenmek desek çok daha e, uzun vadeli ve uzun soluklu e, olur diye düşünüyorum. Diyet olunca zaten bir yasak gibi geliyor ya, ama sağlıklı beslenmeyi öğrenirsek.
Zaten maalesef bunu öyle öğrendik. Öyle haledir daha. Mesela en iyi bir diyetisyene gidiyorum desem bile yanlış eski demoda olan tedavi uyguluyor. Yasak söylüyor. Yasak dediğim gibi suçluluk duygusunu getiriyor ve ayrıyeten de kısıtlama davranışı.
Evet.
Kısıtlıyorsun. Suçluluk duygusu var. E bunun yerine motivasyon, motive etmen lazım kişiyi. Bir hedefine gidecek şekilde, başarılı adımlar atacak şekilde moral yapmak lazım. Bir de anlama şeyi güçlenmesi lazım. Yani meseleyi anlaması lazım. Anlamadan sırf yasakla yola çıktığın zaman başarısı uzun gitmiyor. Zaten başarılı olmuş olsa bütün e, diyetisyene gidenler hepsi memnun kalır. Ve çoğunu memnun değil. En azından mesela e, kilo vermesinde faydası olsa, çok ciddi faydası. O da e, maalesef bir ayda üç kiloyu taş çatlasın yani maksimum verebiliyor. Çokları üç kilo da veremiyor. Hemen pes ediyor.
Doğru. Hocam çok teşekkürler verdiğiniz değerli bilgiler için.
Memnuniyetle. Sağ olun.